Merhaba sevgili arkadaşlarım. İsmet Hoca ile Kimya kanalından hepinize merhabalar sevgili gençler. Sevgili gençler, periyodik sistemin şifrelerini anlatmaya devam ediyoruz. Sevgili gençler, periyodik sistemin altı A grubuna gelmiştik. altı A grubunu I U P A C adlandırmada biz ne olarak adlandırıyoruz sevgili arkadaşlarım? on altıncı grup olarak adlandırıyoruz sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, ikinci periyottan yedinci periyoda yer alırlar. Birinci periyotta altı A grubu elementi yoktur. altı A grubunun ilk elementi arkadaşlarım kimdir? Oksijendir. Ardından arkadaşlarım ikinci elementimiz kimdir? Kükürt gelir. Ardından üçüncü elementimiz arkadaşlarım selenyumdur. Sonra dördüncü elementimiz tellür. Beşinci elementimiz polonyum. Altıncı elementimiz de arkadaşlarım livermorium'dur. Arkadaşlar altı A grubu elementlerine ilk elementi oksijen olduğu için biz bunlara ne diyoruz? Oksijen grubu olarak adlandırırız. Aynı zamanda biz bunları ne olarak adlandırırız arkadaşlar? Kalkojenler olarak da adlandırırız sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar, bunlar e, elektron dizilimleri M P dört ile biter. Yani P ile bittiği için P blok elementleridir arkadaşlarım. Arkadaşlar burada oksijen, kükürt ve selenyum elementlerimiz bunlar ametal iken sevgili arkadaşlarım tellür ve polonyum elementlerimiz ise nedir? Yarı metallerdir sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar, burada biz adlandırmamızı yaparken, kodlamamızı yaparken e, nasıl yapacağız arkadaşlarım? Hemen kodlamaya geçiyoruz. Osman seni seven tek Polonyalı Livermorium. Arkadaşlar kodlamamızı tekrarlıyoruz. altı A grubu oksijen grubu yani kalkojenlerin kodlaması, şifrelemesi. Neydi arkadaşlarım? Osman seni seven tek Polonyalı Livermorium şeklinde ne yapacağız? Kodlamamızı yapacağız. Arkadaşlarım hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.